Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Haftanın işleri dün gelmişti. Çok denedik. Elimden gelen her şeyi yaptım. İzlemeyen varsa videoyu izlesin. Ve bugün de haftanın ejderini kesinlikle ama kesinlikle almaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten çok fazla sonuçları yoktu. 11 tane denemeleri vardı. İnşallah çıkartırız bugün diyorum. Gelsin artık diyorum arkadaşlar. Haftanın ejderini çıkarttıktan sonra arkadaşlar paket açılımlarım var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Abinize bir tane beğeni, bir tane abone, like'larınızı patlatın, paylaşın ve yorumlarınızı atın arkadaşlar. Bildirim zilini de açmayı unutmayın diyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçiyoruz. İşte Kuluçkahanem'de 3 tane yumurta var bugün. Ekstradan bir tane ejder çıkartmadık arkadaşlar. Bakalım haftanın ejderi deneyeceğiz. Bugün haftanın ejderi gelirse çok güzel olacak. Parçacık ejderi hemen satıyoruz tabii ki burada. Ve burada fosforlu ejder var. Onu da satalım. Kuluçka hanemizi boşaltalım bakalım. Fosforlu ejder güle güle sana, güle güle. Ve güneş ejder var karşında arkadaşlar. Ve güneş ejderi de satıyoruz. O da taklasını attı gitmeden önce. Haydi bakalım şimdi burada ne vardı arkadaşlar? Bir tane daha fosforlu ejder çıkmıştı. Onu da hemen kuluçkahaneye koyduk arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım haftanın ejderine tekrardan yapmaya çalışalım. Ha, VIP biletimizi unuttuk etkinleştirmeyi arkadaşlar. VIP bileti etkinleştirmek gerçekten işe yarıyor. VIP'nizi etkinleştirin. Şimdi bir günlük VIP'mi etkinleştirdim burada. Ve burada kasada da bütün altınları bir cukkalayalım. Oh oh oh, mis mis mis. Yeterince altınımız var, elmasımız da var, meyvemiz de çok güzel. Devam diyoruz arkadaşlar. Ve haftanın ejderi için bakalım 7. denemedeyiz arkadaşlar. 7. deneme, işte anıt ejderi almaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar yine tek de çıkarmış arkadaşlar. Bir ben miyim bu kadar uğraşan? Herkes abi tek de çıkardım işte falan filan yazıyor. Ben de arkadaşlar tek de gelmiyor nedense. Neyse bakacağız. Karşımızda savaş ve röntgen var arkadaşlar. Bakalım hemen basıyorum ilk turdan. Gelsin artık diyorum. 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. İşte anıt ejder. <laughs> Haftanın ejderi geldi. Tek de geldi bu sefer ya. Ama dün bayağı denemiştik arkadaşlar. Oh be, çok şükür, bin şükür 15 saat 59 dakikası varmış. İyi güzel arkadaşlar, mükemmel. 15 saat 59 dakikayı da bir şekilde geçebiliriz diyorum. Ve ben bugün bunu çatlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi bunu bir 8 saatini atlatalım. Vereceğim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir 8 saat daha veriyorum. Hemen kuluçkahanemden çıkarmaya çalışacağım. Oh be, oh be, verdim ve haftanın ejderi Gelsin arkadaşlar, gelsin bakalım burada kaç saat istiyor haftanın ejderine. Şöyle bir zoomlarım. 22 saat mi oyda? <laughs> 22 saat çok fazla. Buradan hepsini geçemem arkadaşlar. O yüzden kuluçkahanemde dolsun. Yarın çıkartmasını yapacağım muhtemelen. Ben bu kadar 22 saat vereceğini tahmin etmiyordum gerçekten. 14 saat verirseydi buradan 8-8 geçebilirdik dedim. Ama 22 saat bayağı çokmuş. Burada 3 defa kullansam neyse ya, harcamayalım arkadaşlar. Gerçekten çıkarmaya planlıyordum ama tabii ki izin vermedi yine Dragon Mania. Neyse olsun arkadaşlar. Şimdi kuluçkahanemizi boşalttık mı? Boşalttık işte. Çok güzel de oldu. İşte haftanın ejderi çıkardık ve şimdi burada neler yapacağız? Ben burada arkadaşlar büyülü ejderlerden devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki leopar, deniz kaplumbağası, filiz, kutu, karıncayı çıkarmamız lazım. Şimdi ben burada zehirli ejderi almak istiyorum arkadaşlar. O bende yok. Bana Ege Ali kardeşimiz yorumlarda yazmış. Onu da buradan çok teşekkürler ediyorum Ege Ali'ye. Abi zehir ejder metal ve bitki de oluyor. Onu da SS'ini almıştım buradan ve oradan da okuyorum şimdi telefonda. Ve şimdi onu denemeye çalışacağız arkadaşlar ilk başta. Ondan sonra o karınca ejderini çıkarmak istiyorum. Ama zehir ejder bende yok. Bakalım çok basit diyor. Zehir ejder, metal ejderi alalım arkadaşlar, bakalım görelim. Metal ejder ve bitki ejderle zehirli ejder çıkıyormuş arkadaşlar. Bitki ejder gelsin bakalım. O sonuçlar. Ayda kandırıldık. Kandırıldık. Metal ve bitki diyor. Zehir ejder gelmedi bana. Ayda aga be, zehir ejder demiş. Aa, ben zehirli ejder lazım kardeşim. O yüzden orada bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. Bir zehirli ejder lazım. Zehir ejder değil. Onu da bana Emrullah söylemişti. Hemen onu da okuyorum arkadaşlar. Bal ejder ve boşluk demişti Emrullah. Bakalım şimdi Emrullah'ın dediğini yapacağız arkadaşlar. Bal ejder ve boşluk ejderi çiftleştirip zehirli ejderi almaya çalışacağım. Bal ejder gelsin burayı ve boşluk ejder, boşluk ejder gelsin burayı. İşte bal ve boşluktan o sonuçlara baktık mı arkadaşlar? İşte zehirli ejder, bunu kastediyoruz ve Emrullah kardeşim bana güzel tarif vermiş. Ona da teşekkürler ediyorum. Bakalım arkadaşlar deneyelim. Bakalım o sonuçlar çok fazla yok zaten, 5 tane var. İnşallah gelir. 25. seviyede bal, boşluk 10. seviyede çok tatmin olamadım arkadaşlar gerçekten. Şimdi boşluğa biraz büyü basalım. Bakalım biraz da büyütelim onu, besleyelim yani. Boşluk ejder gelsin bakalım. Bo yazdık mı gelecek mi? Evet, boşluk ejder neredesin? Hayda işte burada boşluk ejder gelsin ve ziyaret edelim arkadaşlar. Şimdi onu da besleyelim arkadaşlar. Bakalım en azından büyü basana dek besleyelim. 17. 16 seviyeye kadar büyü basabiliyoruz. Lazım olacaktır bize boşluk ejder gelsin bakalım. 20. seviye yapabiliriz. Hatta 18 gibi bırakacağım ya, şöyle biraz orantısız olsun sonuçlar. 16 seviyede basabiliyor muyduk büyüyü arkadaşlar? Bakalım 16 seviyede basabiliyorsak çok iyi olacak. Evet, büyüleme geldi. Şimdi 16 seviyede büyüleme basacağım. Şöyle oydo boşluk ejderde bayağı bir büyü varmış arkadaşlar burada. Basabiliyormuşuk. Neyse bir tane büyü basalım. Hatta bir tane daha basalım ya. Çok varmış.
<laughs> Materyaller çok varmış. Boşluk ejder de büyülemeden kazansın diyorum. Hadi bakalım şimdi zehir ejderi tekrardan deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım zehirli ejder çıkacak mı? Pardon, yine ben de yanlış söylüyorum. Zehir ejder değil arkadaşlar. Zehirli ejder lazım bize. Gerekiyor karınca ejder için. Bakın arkadaşlar, kombinasyonlar gerçekten karışık biraz. Dikkatli olmamız lazım. Neyse, bir daha çiftleştirme yapacağım burada. Doğrusu ilk defa yapacağım. Bal ejder gelsin burayı. Bal ejder ve burada boşluk ejder gelsin arkadaşlar. İşte o sonuçlarımız da güzel güzel. Şimdi toparladık. Haydi bakalım zehirli ejder için geri sayım. 3, 2, 1, let's go. Haydi gelsin be, tekte gel, tekte gel, şanslı olalım bugün. Aga be, aga be, yok yok yok, gelmedi. Gelmedi, dikenli ejder geldi. Neyse arkadaşlar, dikenli ejder 9 saat 35 dakikası varmış. Bunu geçme sürem yok diyecektim. Tek seferlik reklam izleme verdi arkadaşlar. Neyse ben bu reklamı bir izleyeyim, olsa tekrardan geri geleceğim. Hadi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar onu denedik, olmadı. Şimdi ekstra inime geçeceğim. Ekstra inime de farklı bir deneme yapacağım. Bakalım belki orada çıkacaktır arkadaşlar. Olabilir. Yine Emrullah bana demiş arkadaşlar. Demiş ki cadı ejderi al abi demiş. Cadı ejderi aldık kardeşim. Ve bitki ejder demiş kardeşim. Bitki ejderi de buradan alalım. Cadı ve bitki de yine zehirli ejder çıkıyormuş arkadaşlar. Aa, bu daha iyiymiş ya. <laughs> Neyse bakacağız şimdi arkadaşlar. Yine zehirli ejder için bir çiftleştirme yapmak istiyorum. Ekstra inimiz işimize yarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Let's go diyelim. 3, 2, 1. Yavrulat dedim. Zehirli ejder gelsin arkadaşlar. Aga be, bal ejder geldi bu sefer de. <laughs> Olsun ya, olsun. Neyse bunları ben bir şekilde geçerim arkadaşlar. Önemli olan haftanın ejderiydi bugün. Haftanın ejderini çıkardık diyorum. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte burada damgalarımın kutularını açmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım damgaların kutusunu 49 tane biriktirdim arkadaşlar. Let's go diyelim. Birlikte açmaya başlayalım arkadaşlar. Çat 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 açılsın. Şöyle bir nadir bir damga istiyorum arkadaşlar ya. Hep böyle düşük damgalar geliyor. Ama ben şöyle bir nadir bir damga gelse çok güzel olacak. Hemen açıyoruz, açıyoruz, birlikte açıyoruz arkadaşlar. Çiğ geldi. İyi, güzel. Fena değil ama ben böyle yeşil istiyorum, mavi istiyorum. Hatta böyle mor olsa çok güzel olacak ama gelmiyor ya. Şuradaki şeylerden gelmiyor. Ama ben bunu birlikte açmak istiyorum. Aa, güzel bir tane yeşil yakaladık arkadaşlar. Yeşil damga fena değil. Yeşil damga da fena değil ama mavi damga olsa çok daha iyi olacak. Hatta sarı da olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz nadirlik çok önemli. Nadir bir damga istiyoruz. Haydi bakalım. Bir devam ediyoruz. O da 28 tane anahtarımız var. Birlikte açmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü tek başıma açmak istemiyorum. Siz de görün istiyorum abiniz neler yapıyor. Açmak için dokun diyor. Tabii ki dokunuyoruz ve buradan da çatır çutur damgalarımızı alıyoruz. Haydi bakalım hep birlikte. Let's go. Haydi be. Haydi be arkadaşlar. Şuradan da hiç güzel bir tane damga çıkmıyor ya valla. İyice sinirim bozuluyor.
<laughs> Haydi gelsin gelsin. Kaplumbağa geldi. Hayda hayda hayda. Let's go. Hızlıca açıyorum arkadaşlar. Bakalım biriktirdim. Ben yine biriktirmeye devam edeceğim tabii ki. Sizinle açmak gerçekten çok keyifli. Şu kutuları açmak, kutu açmak zaten çok keyifli bir şey. Burada da bakıyoruz arkadaşlar. Şans eseri gelsin be gelsin. Bir tane nadir gelirse çok güzel olur ya. Çok güzel olur. Sevinirik yine. Yine çok güzel sevinirik. Haydi bakalım. Let's go. Gelsin bir tane, bir tane. O bir tane daha yeşil geldi. Ya yeşil istemiyoruz. Biz mavi istiyoruz. Onu da açtık arkadaşlar. Bir tane mavi damga vermiyor ya. Vermiyor. Son açılış arkadaşlar. Son açılış. Bakalım verecek mi? Vermedi. Vermedi. Olsun, güzel. Birlikte açılmış yaptık arkadaşlar. Şimdi tabii ki devam edeceğim kutu açılımına. Şimdi burada ben burası değildi pardon. Şimdi burada biriktirmiş olduğum paketler var arkadaşlar. Kart paketleri. 32 tane kart paketi biriktirdim. Burada özel parçalarla şu ejderi alabiliyormuşuk arkadaşlar. Destansı ejder de geliyormuş. Bunu da birlikte yapacağız tabii ki. Let's go. Şimdi buradaki kart paketlerini bir açalım. Let's go diyelim ve bunları da güzel güzel dokunalım. Açmak için dokun ve parçacıkları alalım. Belki güzel bir ejder yakalarız arkadaşlar. Diyorum bakalım. Domuz ejder mesela 2 tane kalmış arkadaşlar parçasını almaya. Onu da yakında alabiliriz. Let's go, devam ki. Basıyoruz yine. Basıyoruz ve kutuları açıyoruz. Çatlatıyoruz, patlatıyoruz kutuları. Gelsin artık bir tane ejder diyorum. Bakıyorum şöyle parçacıklar az kaldı. Kanguru ejder mesela 20 tane 10 tane daha almam lazım. Devam. Devam. Diğerlerini almıştım zaten. Diğer ejderler bende var arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz tabii ki kutularımızı çatlatmaya, patlatmaya. İşte domuzcuk geldi bir tane. <laughs> Bakın şurada da 19 tane almışık şu ejderi bilmiyorum. Diğer ejderlerde ha buradan da 40 tane toplamamız gerekiyordu. Mesela samuray geldi. Samuray bende var arkadaşlar. Samuray ejderi daha sonra satarız. Samurayı aldık. Neyse devam ediyoruz kartlarımızı açmaya. 20 tane kaldı. Let's go. Basalım basalım arkadaşlar. Açalım şu kartları. Kartlar gelsin. Kartlar önemli. Bir tane yeni bir ejder istiyorum. Hayda. Bakın Goblin'i yakaladık. Bir de mücadeleci ejder geldi arkadaşlar ya. <laughs> Var bende bunlar. Yine Goblin, yine Goblin, yine mücadeleci ejder. Aga be bunlar var bende. Onları da satacağım. Bakalım 16 tane paketimiz kaldı. 16 tane paketten sonra hemen bakalım bakalım hangi ejderler çıkacak. Ayda katil ejder de geldi ya bize. <laughs> Efsanevi ejder yakalasak ya çok güzel olur. Katil ejder de var bende arkadaşlar. Bunlar var bende. Bunları toplamıştık. Let's go, devam. Yılmıyoruz. Bir tane domuz ejder gelirse bir tane daha o zaman çok iyi olur diyorum. Hayda bakın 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 şimdi şurada iki tane kalmış şu ejderden. İsmini bilmiyorum ama o da gelecek. Şimdi bana ne geldi? Tik tak ejder geldi. Onu da almıştık arkadaşlar. Tik tak ejder de bende mevcut. Bir sürü ejderler geliyor ama maalesef ki arkadaşlar bende olan ejderler hepsi. Bende olmayan ejderler yok. İki tane paket açılışım kaldı. Bakalım onları da yapmaya çalışacağım arkadaşlar birlikte. Aga be, aga be çok kıl payı gidiyor. Hepsinden ikişer tane kalmış gördüğünüz gibi paketlerden. Bilmiyorum görüyor musunuz arkadaşlar benim kafamdan.
<laughs> Ama görüyorsunuzdur muhtemelen. Devam ki, devam ki. Son bir tur. Haydi bir tane ejder yakalayalım artık. Haydi bir tane ejder ver artık. Ver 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 dedik ve vermedi. Yine burada tören ejderi aldık arkadaşlar. Ben de olan ejderleri çıkardık. Neyse ki arkadaşlar ben yine paketleri biriktireceğim ve yine güzel ejderler çıkarmaya çalışacağız. Bunların hepsi bende mevcut olan ejderler. Hatta şöyle depoma bakalım arkadaşlar. Bunları satabiliriz. Tabii ki satmalık ejderler burada. Burada da birkaç tane ejderim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüksek oto ejderim de bende var arkadaşlar. Çok güzel ejderler mevcut. Çift çıkan ejderler oluyor. Ama olsun arkadaşlar. Bu da oyunun bir cilvesi diyorum. Gerçekten bugün haftanın ejderini aldığımı çok memnun oldum. Ben çatlatırım diye düşünüyordum. Ama maalesef ki çatlatamadık bugün çünkü çok uzun saat verdi. Diğer yumurtlama objelerimi de geçmek istemiyorum. İşte burada bizim haftanın ejderi arkadaşlar. Bunları da bir şekilde geçeceğim. Yarın muhtemelen çıkartırım. Zaten 22 saati varmış. İyi oldu, onu da yeniden aldık. En azından zehir ejderi denemiş olduk arkadaşlar. Diyorum bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumunuzu da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.